Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oo iyi. İçerisi güzel. Çam kokuyor mis gibi. O ne? Ne yapıyorsunuz? Çıkacağız dışarı. Allah yemler bitmiş. Ana. Allah bitmiş yemler. Bu ne lan? Bir şey yemler. Ana. Uh. Yemler bitmiş. Bunlar da var ama. Neyse bunlar da var. İdare ederler. Birazcık. Sen gene oraya yumurtladın mı? Aferin sana bak yumurtlamışsın oraya. Gördüm yumurtayı. Ayşen ablanın dediği kadar varsın yani. <coughs> Hadi gel bakalım çıkalım dışarıya beraber. Haydi gelin gelin gelin. Gelin bakalım. Yumurta yapıyor musun sen? Bir tane topalımız var. Oo bu ne? Bu yumurta herhalde. Kabuksuz yumurta. Kaç bakalım. Kaç bakalım. Kaç bakalım. Hadi gelin. Gelin gelin gelin. Haydi haydi kızlar okula. Hadi geçin. Geç bakalım. Aa burada bir tane var. Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Hadi çıkın bakalım. Haydi doğru yeşile. Yeşile yeşile oraya değil. Yanlış yere gidiyorsunuz. <clears throat> Evet. Ne oldu bakalım? Allah nasıl koşturuyorlar. Sonuçta. <coughs> Yumurta yaptınız mı? Oo, burada var. İki tane var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Daha yeni olmuş. Dumanı tutuyor. Buradakiler sakın gelme diyor. Peki gelmiyoruz. Tamam. Evet. Tavukları açtık. Sabah saat yaklaşık yedi. Bugün birazcık geç mi kaldık acaba? Yok geç değil. Bak kaz da yiyor. O da acıkmış. Aferin, afiyet olsun sana. Afiyet olsun.
Ye bakalım, doyur hadi karnını, doyur doyur doyur. Doyur, acıkmışsın. Dışarıda var ama herhalde şey yapamadı. Yiyemedi herhalde orada. Bunda var. Bunda var mı? Bunda da birazcık var. Bunda da var ama bunlar biter bugün büyük ihtimalle. Kırmızı da var mı? Ne oldu? Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Gel. Gel. Dışarıda su içmeyi çok seviyorlar. Bakalım bakalım bunlar ne yapıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Çıkardın mı sen? Burada on bir Nisan yazmışız. Çifte kumrular neredesiniz? on sekiz Nisan. on sekiz Nisan. Neyse. Görüşmek üzere.